Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
İnci var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Cebinde paran mı var? Daha yoluna yürüyemiyorsun ibne. Cebinde para mı var?
Evet amcam.
Ganeri herif. Sanki babasının tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
O neydi lan öyle?